Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi herkesin üzerine olsun. Sıcak ve rüzgarlı bir Kaliforniya gününden. Çok da sıcak değil aslında rüzgardan dolayı. Okyanus böyle soğuk hava rüzgarı. Deniz rüzgarı diyelim. Okyanustan gelen. Şu an Kaliforniya, Santa Maria, Kaliforniya'dayız. Şiddetli bir rüzgar var. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum. Soğuk hava deposuna yük alacağız. Yükümüz çilek. Arabamız karşıda. Bu giden de arkadaşlar işte Kenworth W900, W900 dedikleri. Özelde kendi yaptırmış, yeşil meşil boyamış kafasınca. Şöyle. Şöyle bizim araba. Görüyorsunuz yeşil lamba yanıyor. Arkadaşlar o yeşil lamba yük yüklemeye başladıkları zaman kırmızıya döner. Yeşil lamba yandığı zaman kapıdan ayrılabilirsin veya kapıya yanaşabilirsin veyahut da işte benim gibi kapıya yanaştıktan sonra yüklemeyi beklersin. O kırmızı yanmasını beklersin. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi burası bir soğuk hava deposu. 10 kapı falan burada var. Kısımda. Ondan sonra kaça kadar çıkıyor? 24'e kadar işte gerisi de aşağı tarafta. 14 kapı falan da öbür tarafta var. Şu karşı tarafta yeşil tırın gittiği yerde. Yol kenarları. Günlerden bugün cumartesi. Yerel saatle saat 5. İftara aşağı yukarı 3 saatin üzerinde biraz zaman var. Allah'tan hava serin. Şu gördüğünüz tarlalar arkadaşlar işte sulama yapıyorlar. Fiskiye sulaması, yağmurlu sulama. Ne ekili bilmiyorum. Çünkü tarlaları değiştiriyorlar. Yani bu sene bu tarlaya çilek ekiyorsa bütün yıl boyunca çilek ekiyorsa önümüzdeki sene yeşillik ekiyor. Marul, işte lahana, karnabahar, yani o tarz yeşillikler. Ertesi sene daha farklı bir şey. Tarlaları böyle dönüşümlü şey diyorlar, değiştiriyorlar. Şu an ne ekili olduğunu bilmiyorum. Onun için sulama yaptıklarına göre mutlaka bir şey ekilidir. Bizim orada tarlalara karık derler. Bu şeye karık falan yaparlar. Çizgi çizgi yapmışlar mı?
Evet, yapmışlar. Şöyle göstereyim. Ne kadar gözüküyor. Gördüğünüz gibi dümdüz bir şeyler yapmışlar ama kediler yapmışlar. Karıklar yapmışlar. Arkadaşlar buralar hep soğuk hava deposu. Şu karşıdaki soğuk hava deposu bina. Şu aşağıdakiler soğuk hava deposu. Daha aşağıda en uzakta görünen beyaz bina soğuk hava deposu. Buralar Kaliforniya'nın işte tarlaların bulunduğu yerlerde vadi aslında. İki tarafı dağ olan, ortası bir vadi. Buraları ekip dikip soğuk hava depolarıyla doldurmuşlar. Görüyorsunuz şu tarlalardan gelen arabalar. Şunlar. Kimisi araba, kimisi romork. Dorse demeyeceğim çünkü romorklu bağlanıyor bunlar. Dorse gibi değil, farklı bir bağlantısı var. Kamyonetlere falan bağlanıyor genelde. Bazen tırlar çift dorse olarak çekiyor, çift romork çekiyor peş peşe. Daha çok römork gibi dört tekerli. Karşı taraftaki bina yine, şu karşı taraftaki bina yine soğuk hava deposu. Buralarda rüzgar var. Sesim ne kadar gidiyor, ne kadar gitmiyor bilmiyorum. Sırtımı dönüp gidiyorum rüzgara ama. Burada da soğuk hava depoları. Böylelikle burayı da göstereyim dedim. Arkadaşlar burası Santa Maria, Kaliforniya. Burada park bölgesi. Bekleyenler, kapı sırası bekleyenler oraya park edip bekliyor. Yük aldığımız yerin ismini de göstereyim şöyle. Bonnie Park, Betteravia Farms. Farm çiftlik demek. Betteravia da ismidir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Amcam yatıyor. Şöyle çıkayım bir çekeyim dedim. Uçağı da yakaladık. Hangi hava yollarısın? Nereye gidiyorsun?
Buralardan daha yeni kalkmış. Buradan yeni kalktığına göre yerel bir havalimanından kalktı. Özel şahsa ait bir uçak olabilir. Yolcu uçağı olacağını pek zannetmiyorum. Çünkü buralarda öyle büyük havaalanı, havalimanı yok. Yolcu taşıyabileceği. Zaten San Francisco, Los Angeles, yani buralar arabayla gitme mesafesinde havalimanı için daha müsait. Şöyle göstereyim. Kenworth'u da göstereyim size. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Herkesin ibadetleri kabul olsun. Ha, kapatmadan şurası da kantar. Burada yükünü aldıktan sonra herkes arabasını tartmak isteyen, burada hatırladığım kadarıyla 6 dolar yazıyordu. Normalden biraz ucuz. Ama bunların ne kadar garantili, ne kadar düzgün kantar, ne kadar doğru tartıyor, doğru çekiyor, orasını bilemem. Daha çok tır parklarındaki, petrollerdeki CAT, C-A-T yazılı, CAT diye okunan kantarları tercih ediyor tırcılar. Biz de öyle. Çünkü garantili. Burada da böyle bir şey var. Bunlarınki de böyle. Yani en azından bir fikir sahibi olabilmek için. Şu sarı adalı yer komple gördüğünüz gibi tır için. Termokinimiz çalışıyor. Yani termokin diyorum da ki Avrupa'da frigo dorse diyorlar. Bunun detayına daha sonra gireceğim. Bir farklı farklı markadan dorseleri yan yana denk getirip öyle göstermek istiyorum. Arasındaki farkları onun için şu ana kadar denk getiremedim, yapamadım. Ya kapanma ne var ya. Evet arkadaşlar, 33'e ayarlı. 33'e ayarlı. 33 derece Fahrenheit bu. Santigrat değil. Şu an 35.8 gösteriyor. O da az önce kapıyı açtım. Dışarıda biraz sıcak olduğu için yükseldi. Burada birçok ayarları var. Ama güneş düşüyor, hiçbir şey gözükmüyor tabii. Öyle.
Neyse, bunların detayına sonra gireceğim. Şimdilik herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Kaliforniya, Santa Maria, Kaliforniya'dan selamlar.